Bu videoda yer alan fikirler, görüşler yatırım tavsiyesi değildir. Yasal uyarıyı dikkatlice okuduğunuzu ve kabul ettiğinizi varsayarak videoma başlıyorum. Herkese selamlar, saygılar. E, M İ Teknoloji hissemizle beraberiz. otuz altı nokta altmış dörde e, gerilemiş durumda arkadaşlar. Şu anlık al sinyal indikatörü çalışmış gözüküyor ama bence bunun bir yalancı sinyal olduğunu düşünüyorum ben arkadaşlar. Çünkü aslına bakarsınız M İ Teknoloji e, önceden yükselişini yapmış. Hani o yirmi yedi Aralık yirmi altı Aralık tarihine bakarsanız oradan bir tepkisiyle beraber kırk ikili rakamlara geldi. Fakat arkadaşlar hala e, her şey böyle bitmiş değil. E, bir dalga daha böyle bir e, BIST'in de hareketiyle beraber aşağı yönlü hareketler görebiliriz gibi geliyor bana. Ama tabii kesin değil arkadaşlar. M İ Teknoloji dediğim gibi hala e, potansiyeli çok yüksek olan bir hisse. otuz dört nokta doksan sekizde destek mevcut arkadaşlar indikatör olarak baktığımızda. otuz yedi altmış pardon otuz yedi elli iki ve otuz sekiz altmış ikide de e, direnç hattı bulunuyor. E, buranın üzerine gelmiş. E, keza şurada da birkaç kez denemiş ama tepkiyle karşılaşmış arkadaşlar. Buraya gelmiş tepki, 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 tepki. Hani burayı şöyle e, sağlam bir kalıcılık sağlarsa zaten e, kırklı seviyeler çok rahat e, gelebilir gibi gözüküyor ama sağlayamazsa e, aynen bu şekilde boynu ve aşağı doğru tekrardan tepkiyle karşılaşır. Dikkat edin derim ben. Hani kısa vadeciyseniz de buraların önemli bir direnç olduğunu unutmayın. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın.